He. Acaba Angelina bugün ne yapıyor? Neden onu ziyarete gitmiyorum? Onu ziyarete gideyim.
Pekala Catnap, güle güle. Yarın görüşürüz. Hoşça kal Angelina, görüşürüz.
Ah, Angelina'nın evinde biri var. Kim var acaba?
Na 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 na. Ha, ah.
Ah, demek Angelina'yı ziyaret eden Catnap'miş. Çok da neşeli görünüyor.
Ah baba, kapıyı aç lütfen. Baba. Ah, tamam, kendim yaparım. Geliyorum, geliyorum. Oo, çizgi kedi.
Merhaba Angelina, sana oynamaya geldim.
Aa, özür dilerim çizgi kedi. Başım çok ağrıyor.
Ah, başın ağrıyorsa yürüyüşe çıkabiliriz o zaman.
Yarın buluşalım çizgi kedi. Başım çok ağrıyor çünkü. Şimdi uzanmayı tercih ederim.
Peki, tamam.
E, tamam, hoşça kal, yarın görüşürüz.
Hoşça kal. Ben Catnap'ten daha mı kötüyüm? Onu yakalamalıyım ve sormalıyım. Nereye gitti bu Catnap?
La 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 la.
<laughs> Şu tarafa gitmiş. Güzel. Tamam. Görünüşe göre bir fikrim var benim. Merhaba Catnap.
Aa, merhaba çizgi kedi. Buraya nasıl geldin?
Ah, Catnap, Raymik Baba ve Angelina'nın evinden yeni döndüm. Acilen yardımına ihtiyaçları var.
Aa, gerçekten mi? Benim yardımım mı? Tabii ki, hadi.
Evet, hadi hadi.
Ne konuda yardım gerek çizgi kedi?
E, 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 tam olarak bilmiyorum. Gidip öğrenelim.
Aa, evet, hadi gidelim. Çok mutluyum, hadi gidelim.
Ha, hadi oraya gidelim Catnap. E, e, bekle Catnap, şuradan bir şey almam lazım. E, e, içeri gel Catnap, yardımına ihtiyacım var.
E, tabii ki. Burada ne yapıyoruz çizgi kedi?
E, e, hemen döneceğim Catnap.
Aa, çizgi kedi, kapıyı neden kilitledin? Hey! Çizgi kedi! Oh, oh, oh. Çizgi kedi, korkuyorum. Çizgi kedi, beni çıkar lütfen. Ah, burası çok ürkünç ve karanlık. Çizgi kedi, yardım et, yardım Çizgi Kedi! Yardım et.
Günaydın Angelina. Uyan artık Angelina. Bütün gece bu giysilerle mi uyudun sen? Çok ilginç bu.
Evet öyle, öyle görünüyor.
Bugün başın nasıl? Umarım artık ağrımıyordur.
Hayır, bugün harika hissediyorum.
Bak mükemmel. Bugün için ne planın var?
Aa, Catnap ve Çizgi Kedi bugün benimle oynamaya geliyorlar baba.
Oo, bu harika. Arkadaşlarla oynamak iyi bir şeydir.
Um, saat onda.
Kaçta gelecekler? Sabah yani.
Tabii ki.
E kalk o zaman, yarım saat kalmış.
Yarım saat mi? Olamaz. İblislerin o saatte uyandığını biliyor muydun baba?
Ne iblisinden bahsediyorsun?
Hemen dükkana koş ve tuz, mum ve çakmak al baba.
Hiçbir yere gitmeyeceğim, oraya kendin git.
Tamam, şaka yapıyorum.
Şakayı anladınız mı çocuklar?
<laughs>
Yorumlara yazın. Ben anlamadım. Yarım saat içinde ne şeytanları ne iblisi. Hiçbir şey anlamadım. Bu da ne? Bu mumlar burada ne arıyor? Angelina! Ne oldu Angelina? Arkadaşların nerede? Biraz geç kaldılar.
Oo.
Hmm, neredeyse yakın. Arkadaşları gerçekten iyiler.
Miau.
Aa, merhaba Çizgi Kedi, içeri gelsene.
Merhaba. Miau.
Catnap'i gördün mü Çizgi Kedi?
Ha, hayır, görmedim.
O da saat onda evimize gelecekti çünkü.
Neden? Bu Catnap çok garip. Hiç dakik değil. Belki de gelmez. Hiç bilmiyorum çünkü.
Hayır, o normal. Tamam, her neyse, hadi gel.
He, miau.
Hey çizgi kedi, nasılsın?
Merhaba Ramik Baba, iyiyim. Sen nasılsın?
Seni gördüğüme sevindim. Hoş geldin, gel.
Saat neredeyse on bir oldu ama Catnap henüz gelmedi.
Bugün gelmekle ilgili olan fikrini değiştirmiş olabilir mi acaba?
Hayır, Catnap her zaman gelir, bir sorun var.
Angelina, neden gelmiyorsun? Sıkılmaya başladım artık. Hadi gel.
Çizgi Kedi Catnap'i aramaya çıkmayı düşünüyorum artık.
Neden Angelina? Benimle oynamayı sevmiyor musun yani?
Hayır, gerçekten seviyorum ama Catnap'le oynamayı da seviyorum.
<laughs> Anladım. O zaman hadi oynayalım.
Kesinlikle oynayacağız ama önce arkadaşımız Catnap'i bulmamız gerekiyor.
Onu nerede arayacaksın Angelina?
Evet, nerede arayacaksın Angelina?
Çizgi Kedi baba, hadi onu aramaya gidelim. Onu bir yerlerde bulabiliriz.
Bekle. Hiçbir yere gitme. Catnap'imizin nerede olduğunu kontrol edeceğiz.
Bunu nasıl kontrol edeceksin Ramik Baba?
Ona G P S takip cihazlı tasma aldım. Böylece nerede olduğunu göreceğiz, o kadar.
Onu aramaya gerek yok çocuklar. Tekrar ortaya çıkacaktır. Oynamaya devam edelim lütfen. Hadi oynayalım.
Merak etme çizgi kedi. Sadece şu anda nerede olduğuna bakacağım. Bir bakayım.
Ee, tabii bak, tamam, elbette kontrol et tabii ki.
Tabii kontrol et.
Ne olmuş yani? Orada ne var?
Ee, şey, o bir yerde duruyor gibi. Bana bir saniye verin. Ne kadar süredir orada olduğuna bakacağım. Çünkü hiç hareket etmemiş oradan. Sanki hareketsiz duruyor gibi. Buranın ne olduğunu anlayamadım. Garip bir yer gerçekten. Niye hareket etmemiş hiç? Şimdi anlayacağız bunu. Bir saniye.
E, baba söyle bana, Catnap iyi mi?
Bu garip aslında. Niye böyle duruyor? Ee, şey, bilmiyorum. Belli değil. Bir süredir hareketsiz görünüyor. Oraya gitmeliyiz bence.
E, bizimle geliyor musun çizgi kedi?
E, e, Evet, evet, evet geliyorum.
Orası bize uzak mı babacığım?
Ee, hayır, çok değil, baya yakın. Hadi gidelim. Pekala. Neredeyse geldik. Garip bir yer. Herkes buraya gelsin. Ah, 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 kötü dikenler, ah.
Ama bu sadece onun tasması baba.
Ee, evet, bence bu çalılara tırmanmış ve muhtemelen sıkışmış ve tasması kopmuş.
Ama Catnap'e ne oldu baba? Onu nerede arayacağız?
Angelina, üzülme, bekle.
Çocuklar beni affedin lütfen.
Sakin ol
Çocuklar beni
Seni niçin
Angelina.
affedin.
affetmemiz gerekiyor?
<laughs>
Evet, neden bahsediyorsun çizgi kedi?
E, Catnap'i kilere kilitledim ben.
Bunu neden yapasın ki?
Ne? Çalıların arkasındaki kilere mi kilitledin?
Angelina, Raymik baba dün evinizden çıkarken çok mutluydu ve sonra ben geldim ve beni reddettin. O seninle çok eğlendi ve ben eğlenemedim diye üzüldüm.
Ne demek istiyorsun çizgi kedi? Catnap dün bize gelmedi ki.
Ama oradaydı, onu çıkarken gördüm.
Hayır, sadece merhaba deyip gitti.
Ona eve gitmesini söylemiştim.
Evet.
Öyle mi? O zaman neden bu kadar mutluydu?
Catnap her zaman böyle. O pozitif ve çok neşeli.
Evet, hadi oraya gidelim, hadi çabuk.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs>
Seni affediyorum. Hadi Catnap'e koş.
Tamam, tamam, teşekkürler. Hadi.
Aa, Catnap. Ah, Catnap, anahtarlar, anahtarlar nerede?
E, e, anahtarlar bende çocuklar.
Orada mısın Catnap? Catnap yaşıyor musun?
Kapıyı hemen açacağım. Tamam mı? Hemen açıyorum.
Kilerimin anahtarını nereden buldun sen?
Ona ben verdim baba.
Neden ona anahtarları verdin?
Onları bir ara ona verdim ama geri vermedi bana.
E, e, işte açıldı. Catnap, Catnap, Catnap orada mısın?
Catnap, Catnap nerede? Neredesin Catnap?
Neden yalan söylüyorsun çizgi kedi? O burada değil, yok işte.
<laughs> O buradaydı. Gerçekten buradaydı.
Bakın burada bir delik var.
Bir bakayım oradan... O, oradan kaçmış olabilir. O bir yerde, muhtemelen dışarıda. Pekala, kilerden çıkmış.
Hadi onu arayalım çocuklar.
Ee, bu çitin üzerinden diğer tarafa tırmanmış olmalı.
Bu doğru, çitin arkasında çalılar var. Tasmasını orada bulduk.
Ne oldu ona baba?
Bilmiyorum Angelina, yine de onu bulacağız. Sana söz veriyorum.
Ee, beni affedin lütfen. Bütün bunlar benim hatam. Ben kötü bir kediyim.
Tamam, bu bir yanlış anlaşılma olabilir Çizgi Kedi. Beğenilerinizle ve kanala abone olmanızla bize destek verin. Böylece Catnap'i bulacağız.
Lütfen çocuklar. Lütfen.
Ah. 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 Uyanmışlar mı? Burada neler oluyor arkadaşlar? Catnap dur dur Catnap lütfen. Hey Catnap dur lütfen.
Eğleniyoruz baba.
Neden yastığı parçaladınız ki?
Parçalamadık ki.
Bunu yapan sen miydin Catnap?
Hayır, ben değildim.
Kim o zaman? Ben mi yırttım yoksa ha? Kendi kendine yırtılmıştır demek istiyorsun ha?
Doğruyu söylüyoruz baba. Uyandığımda çoktan böyle olmuştu.
Peki diyelim ki bu doğru. Zaten yırtılmıştı. Hepsini temizliyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Sorun değil baba. <laughs>
Nasılsınız çocuklar? Dağınıklık gitmiş.
Evet, her şeyi toplamak kolay olmadı.
Anladım. Kanepenin altında hala birkaç tüy var ve orası temizlenmeli.
Nereye gidiyorsun Raymik baba?
Biraz spor yapacağım. Yaramazlık yapmayın. Görüşürüz.
Eğil Catnap, yardımın gerekiyor.
Ne oluyor ya? Orada ne var? Anlamıyorum bu. Nasıl yani? Bu karmaşa da ne? Ah! Angelina, Catnap!
Catnap, bu parçayı buraya koymalısın.
Çocuklar, spor salonuna ne yaptınız?
Biz bir şey yapmadık. Hep buradaydık baba.
Burada mı? Beni takip edin. Bana burada ne olduğunu anlatın çocuklar. Ha? Kim yaptı bunu söyleyin. Kim yaptı?
Biz hiçbir şey yapmadık baba. Ben de yapmadım.
Peki bunu kim yaptı çocuklar?
Biz değildik baba. Gerçekten dürüstüm.
Ah, bütün bunları kim toparlayacak?
Sana yardım ederiz. Evet baba, sana yardım ederiz.
Pekala. Hadi başlayalım.
Bu nasıl oldu? Biz bir şey yapmadık Catnap. Evet, biz yapmadık.
Oynuyor musunuz çocuklar? Aferin size ama yatma vakti geldi.
Aa, bu kadar erken mi baba?
Evet, gece oldu. Yarın hayvanat bahçesine gideceğiz.
Ah, oraya gitmek istiyorum.
Ben de öyle.
Ah, ah, ne? Ah, ah, kollarıma ne oldu böyle? Ah, neler oluyor orada?
<laughs>
Angelina, neden ağlıyorsun? Ne oldu Angelina?
Bacağım çok kötü acıyor baba.
Ne oldu?
<laughs> İşte orası.
Neresi acıyor? Göster bana, göster. Sende de benimki gibi bir yara çıkmış.
Şimdi hayvanat bahçesi ziyaretini erteleyecek miyiz?
Şu anda en önemli şey bu değil Angelina.
<laughs>
Muhtemelen bir doktora gitmeliyiz ve neyin zarar verdiğini öğrenmeliyiz. Önemli olan bu şu anda.
Bunu kim yapmış olabilir baba?
Hmm, belki de Catnap'tir ha?
Ama o hala uyuyor baba.
Evet, mışıl mışıl uyuyor. Ve umarım bütün gece böyle uyumuştur. Pekala. Tamam Angelina. Yaralarımız o kadar derin değil. En azından bandaj yapalım.
Aa, sorun ne baba?
Biraz daha dayan Angelina. Bacağını saracağım ve iyi olacaksın, merak etme. Aman tanrım, burada ne olmuş böyle?
Ne oldu babacığım?
Bu odadaki her şeyi kim dağıttı?
Aman tanrım, bu da ne?
Tam bir kaos ve karmaşa. Neden her şey yere saçılmış? Anlamıyorum, anlamıyorum bunu. Sen mi yaptın Angelina?
Ne? Tabii ki hayır, bunu yapan ben değilim.
Demek ben yaptım ha? Ya da Catnap.
Ya geceleri uyur gezersek baba?
Uyur gezer miyiz yani? Bu iyi bir cevap. Hey, hayatınızda hiç uyur gezer oldunuz mu çocuklar? Ya da bunu yapan biri var mı etrafınızda? Bunun nasıl olduğunu ve uyur gezerken neler yaptığınızı yorumlara yazın. Tamam mı? Anlaştık mı? Peki Angelina, burayı toplamama yardım et.
Ne yapıyorsunuz burada? Neden her yer dağılmış?
Biz mi? Senden sonra her şeyi topluyoruz. Her şeyi sen dağıttın diye düşünüyoruz biz de.
Ha, ne? Ben mi?
Eğer senin hatan değilse en azından temizlemeye yardım edebilirsin.
Ben bir şey yapmadım. Ha? Bu Catnap'in tüyü mü?
Tabii ki yardım edeceğim. Bensiz yapamazsınız.
Belki de gerçekten uyur gezeriz ha? Kameraları kurmayı deneyelim. Bugün çok zaman kaybettik çocuklar. Ne yazık ki hayvanat bahçesine yarın gidebileceğiz, tamam mı?
Ama bugün gitmek istiyorum.
Ben de bugün istiyorum baba.
Çocuklar üzgünüm ama çok geç
Hayır,
Bugün,
oldu. Yarın
bugün,
bugün,
sabah hayvanat
bugün,
bugün.
bahçesine gideceğiz, söz.
bugün. Raymik Baba, kollarına ne oldu?
Bu mu? Üf, eh, henüz bilmiyorum ne olduğunu. Umarım yakında sebebini öğreneceğim.
Mükemmel.
Baba, burada ne yapıyorsun?
Uyur gezersek geceleri kendimizi izleyebilmemiz için kamera yerleştiriyorum.
Vay harika. Neden bandajlarını çıkardın?
Yaralarım artık iyileşti gibi ben de onları çıkarmaya karar verdim.
Benimkini de çıkarır mısın? Bacağım çok kaşınıyor baba.
Pekala çocuklar, son kamerayı da yerleştirdim.
Dikkatli ol baba, sakın düşme.
Geri döndüm. İyi geceler çocuklar.
Herkese iyi geceler. Yarın hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Evet, iyi geceler.
Ah! Ah. Ah, saat sabahın beşi. Ne rüyaydı ama. Kollarım, kollarım iyileşmiş. Bu iyi bir şey. Bu da ne, rüyada mıyım hala? Peki, bakalım kamerada neler varmış. Kamera kayıtta. Güzel. Şimdi daha önce ne kaydettiğine bakalım bakalım. Saat kaçtayız? Ah, çekiç. O çekici odamın zemininde nasıl gördüğümü kontrol etmeliyim. Peki koridorda neler oluyor? Peki ya mutfak? Angelina'nın odası uyuyor. Görünüşe göre rüya görüyor. Catnap de uyuyor. Ah. O da neydi öyle? Biri evin etrafında dolaşıyor. Bir gölge. Pekala, geri dönelim. Anlamıyorum. Biri orada yürüyor gibi sanki. Pekala, ikinci kameraya geçelim. O zaman saat kaçtı? Aynı saate geri sarmalıyım. Ha? Bu da ne böyle? Catnap? Olamaz. Çok büyük ve korkutucu. Geceleri evimizin etrafında dolaşıyor. Koridorda. Kapıma yaklaşıyor. Ah, odamda. Elinde çekiç var. Bu Catnap. Hayır hayır hayır, bu imkansız. Catnap Angelina'nın odasında uyuyor. Bu imkansız. Aynı saate bakalım bak. Heh. Gitmiş. Nereye gitti? Saat kaçtı? Biraz daha geriye gidelim. İşte Catnap o sırada uyuyor burada. Dışarıdaki fırtına yüzünden hiçbir şeyi düzgün seçemiyorum ki. Bu dönüşüm de ne? Catnap bir şeye dönüşüyor. O bir canavara dönüşüyor. Aman tanrım, olamaz. Çok tehlikeli. Bana ne yapacaktı? Çekici kaldırıyor. Ha, ha, ha.
Angelina! Catnap, uyanın! Hadi Catnap kalk.
Aa, ne oldu?
Seninle konuşmamız gerek.
Herkese günaydın.
Aa, hayvanat bahçesine mi gidiyoruz?
Hayır, beni takip edin. Konuşmamız gerek. Benimle gelin. Neredesiniz? Hadi gelin. Buraya gelin. Sana bir video göstereceğim. Geceleri evde kimin dolaştığını göreceksiniz. İşte bir bakın. Bak, Catnap uyuyor.
Bu ben değilim. Hayır, bu doğru olamaz.
Görüntüyü biraz geri alacağım.
Hayır, hayır.
Bak, Angelina ve ben uyuyoruz. Uyur gezer değiliz. Sana neler oluyor ha?
Ha, bu nasıl mümkün olabilir? Bana neler oluyor çocuklar?
Bu bana biraz korkutucu geliyor.
Hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Bu bizim Catnap'imiz. Angelina, evimizde yaşayan şu Catnap'e bak. Elinde çekiç olan sensin ve onunla odama geliyorsun. Bana ne yapacağından emin değilim bile. Ama zamanında uyandığım için şanslıyım ha.
Ha, ha.
Neler oluyor burada?
Catnap, sen değildin değil mi? Bu mümkün olamaz. Sen benim arkadaşımsın değil mi?
Tabii ki değilim. Bunun ne olduğu hakkında fikrim yok. Çok özür dilerim çocuklar. Bütün bunları ben yapmış olamam.
Geceleri sana neler oluyor Catnap?
Özür dilerim çocuklar.
Ah.
Baba, baba, Catnap, korkuyorum.
Angelina. Çok üzgünüm çocuklar. Sizi çok seviyorum ama sizinle daha fazla kalamam. Çok tehlikeliyim gördünüz.
Bekle Catnap.
Catnap!
Catnap, dur Catnap.
Catnap!
Catnap, dur.
Catnap bekle lütfen. Sadece dur, konuşalım lütfen.
Dur, nereye gidiyorsun? Catnap, lütfen dur, hayır.
Nereye gidiyorsun? Dur dur, nereye gidiyorsun Catnap?
Catnap, baba.
Ben iyiyim, onu durdurmalıyız.
Baba, kapı kilitli.
Hadi ama olamaz. Hadi Catnap, hayır.
Catnap, hayır, Catnap. <laughs> Gitti. <laughs>
Catnap, Catnap. <laughs> Bekle lütfen. <laughs>
Catnap. Catnap. <laughs>